Biz Varız ekranlarından tekrardan hepinize merhabalar. Bu haftanın son maçında Beşiktaş içeride Fenerbahçe ile 1-1 berabere kaldı. Açıkçası biraz tatsız bir derbiydi bence. Oyunun çok fazla durması, yaşanan penaltılar vesaire vesaire. Ben sözü fazla uzatmadan hemen Melih Hocam'a bırakayım. Maçın genel yorumlarını ondan alalım.
Sağ ol Ege, teşekkür ederim. Dediğin gibi çok müthiş futbol şöleni ve heyecanlı bir derbi değildi. İki takım da sanki iki takım da çok kazanmak için oynadığını düşünmüyorum. Oyunun genel kazananının olmadığını düşünüyorum ama Beşiktaş bence daha ağır bastı. Beşiktaş Fenerbahçe'den daha yanaydı. Çünkü Fenerbahçe'den beklentim bu maçta çok yüksekti bence ki biz hepimiz de ben şahsen Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı yenebileceğini düşünüyordum. Ama Valerien Ismael bu maç özelinde takıma empoze ettiği sistem oyuncu ismi fark etmeksizin çok güzel şekilde yürüdü. Beşiktaş'ın eksikleri bence Fenerbahçe'nin eksiklerinden daha çok can yakıcıydı. Daha mühimdi. Ama Valerien Ismael'in oyun mantalitesi bence İsmail Kartal'ın ikisini yendi. Ve işte yani her hafta dediğimiz gibi kaliteli bir golcün olsa bu maçı çok daha erkenden kopartıp götürebilirdin. Oyundan aldı zaten Valerien Ismael Batshuayi'yi. O arkadaş da yedek kulübesine değil de direkt şeye gitti. Soyunma odasına doğru gitti. İnşallah oradan da ilk uçakla Belçika'ya geri dönmüştür. Tesisleri bile alınmasını asla istemiyorum. Katiyen de karşıyım bu durumu. Böyle kısa yorumum en azından girizgah olarak böyleydi. Senin sorularınla beraber de zaten daha derinlemesine konuşuruz.
Sağ olasın yorumların için. Ben de aslında bu söylediğine bir şey eklemek istiyorum. Şimdi ya Batshuayi hakkında yorum yapmıyorum artık. Ya o kadar çok yorum yaptım ki böyle sinirlenemiyorum. Artık hiçbir şey hissetmiyorum. Sadece iki detaya dikkat çekmek istiyorum. O konu hakkında da düşüncelerini alayım. İlki, bunu zaten sosyal medyada falan çok paylaşıldı. Penaltıyı Ghezzal vuracakken Batshuayi'nin topu alıp bir de kaçırması. Ya bu ekstra yani
Ghezzal'ın zaten maç sonu açıklamasında vardı.
aynen gördüm onu. Ya aslında şimdi o açıklamayı ilk gördüğümde şöyle düşündüm. Aslında böyle şeyleri söylememek lazım. Takım arkadaşına hedef gösteriyorsun ama ya bunu takımda kimse söylemese bile Ghezzal'ın o kadar çok söylemeye hakkı var ki ya bu adam bu sezon asist kralı olacaktı ve hakkını yedim bu adamın.
Bu kadar asistler, paslar falan hepsini yedin bitirdin. Bir de artık adamın atacağı golü de alıp bir de kaçırıyorsan yani. Ha, anlıyorum belki de özgüven bulmak istemişti taraftarın önünde falan ama
Geçti abi. 2 maç kaldı. Sezon bitti yani. 2 maç kaldı. Neyin özgüvenini bulacaksın?
ya bir de kaleyi de bul artık ya. Yani bari kaleyi bulsa Altay kurtarsa gene büyük rezillik ama bari kaleyi bul. 9 metre kale var ya. Nasıl yani, nasıl bir rezillik? Onun dışında ben de Beşiktaş'ın yani ilk maçın başında Fenerbahçe daha bence iyi oynuyordu. Daha sonra Beşiktaş kontrolü ele geçirdi. Pek de bırakmadı. Hele zaten 85'ten sonra Rus ruletine döndü. Yani bir Beşiktaş atak yaptı, bir Fener ciddi atak yaptı falan ama benim dikkat çekmek istediğim nokta şu aslında. Beşiktaş akan oyundan evinde 40 bin taraftarın önünde gol atamadı. Bence bunun da bir düşünülmesi lazım. Yani buna Batshuayi'nin ve özellikle Ollarin'in ikinci yarının başına kaçırdığı pozisyon da eklenebilir. Ama ya bilmiyorum, ben burada bir hata görüyorum. Onun dışında Emirhan'ı çok beğendim. Emirhan çok güzel oynadı. Çok ışık verdi. Sanki 40 yıldır orada, hani nasıl diyeyim, 40 yıldır demeyeyim de yani sanki 20 yıllık profesyonel bir sporcu hayatı varmış gibi hiç sırıtmadan o olgunluğuyla çok güzel oynadı. Çok beğendim. Kenan belki de ilk defa gol atma baskısına sahip olmadığı için bence eskiye nazaran daha iyiydi. Ki o penaltıyı aldırdığı pozisyonda da kendi aldı, topu sürdü, çabaladı. Ya dediğim gibi o gol atma baskısının üstünden attığı için belki de o da daha rahattı. Ya genel oyun izlenim bu. Can Bozdoğan girdiğinde çok güzel etki etti bence. Pozitif oyuna bir hava kattı. Serdar iyiydi bugün. Ben Serdar Saatçı'yı beğenmiyorum ama bugün beğendim. Rıdvan yine bağıra bağıra gösteriyor ne kadar iyi olduğunu. Umut'u bugün beğendim. Yani aslında Beşiktaş'ta özellikle beğenmedim diyebileceğim kimse yoktu. Yani tek senin de düşünceni almak istediğim konu Beşiktaş'ın akan oyundan gol atamamış olması ve 40 bin taraftarı var ki Beşiktaş'ın iyi oynadığını söyledik. Şimdi evindesin, 40 bin taraftar var, iyi oynuyorsun ama akan oyundan bir gol atamıyorsun. Yani bilmiyorum, ben bunu bir eksiklik olarak görüyorum açıkçası. Tabii ki penaltılar hakkıdır ama ya benim gözümde böyle, senin de bu konuda bir düşünceni almak isterim.
Ya ben mesela Beşiktaş iyi oynadı demem. Yani iki takım da kötü oynadı. Beşiktaş Fenerbahçe'den daha iyiydi derim sadece. Ama onun dışında iyi bir maç ben seyretmedim. İyi bir maç değildi. Şöyle senin söylediğin zaten notlarım arasındaki maç esnasında da bunu düşündüm. Yani orta sahadan yani iki kanat ve ortadan hücum yönü olarak düşünürsek ortadan neredeyse hiç bir organize atak veya bir kontra bile hiç olmadı. Çoğu kez kanatları kullandık ve çoğu kez de Nazım Sangare'nin kanadını kullandık. Şöyle söyleyeyim. Maçın başından itibaren ben başlayayım. Senin söyleyeceklerinde zaten sorularına da çok rahat cevap vereceğim ki zaten Furkan Hocam da olmadığı için gelemedi maalesef. Bunu hani ben konuşayım sen dinle değil de böyle karşılıklı sohbet tadında da gidebiliriz. Daha rahat olur.
Şöyle oyun başladı. 30. dakika falan filan geldiler bizim oraya. Taç kullanacakken İrfan Can Kahveci kendini yere bıraktı. 35. saniye attı. Kaçıncı da yani? İlk dakika bile değil. Oyun durdu, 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 durdu. 4. 5. dakikada anca başlayabildi. Şimdi şöyle tribünden tabii ki bir şeyler atıldı. Yani bu herkes gördü. Kamerada yani büyük parlak cisimler de atıldı. Yani poşet mi artık ne diyeyim, konfeti veya o Beşiktaş maç öncesi koreografileri mi böyle sıkıştırıp kağıt gibi attılar. Yüksek ihtimal onlardır. Çok şey atıldı. Kamera yakınlaştığında atılan artık bozuk para, madeni para veya çakmak veya başka bir şeyler, onları da gördük. Ama ben şuna inanmıyorum. İrfan Can tam böyle düşünün. Burası tribün, Beşiktaş tribünleri. Buradan bir şey attığında benim nereme gelir? Burama gelir değil mi? Ben böyle yaparım. Kamera çekiyor yani geniş açıda, ters açıdan çekerken İrfan Can'a buradan gelmesi gereken madde hiçbir şey gözükmüyor kamerada indiğine dair. İrfan Can burasını tutuyor. Yani etrafın, yani ben maçı 20 kişi, 25 kişiyle izledim. Herkes de birbirine bakıp dedi ki tribünler oradan nasıl atabilir hani? Ki kim attı ki onu da buradan gelmesi gereken madde döndü buraya geldi. Ve dedik ki eğer gerçekten öyle bir madde atıldıysa o arkadaşı tebrik etmek gerekir. Yani bu kötü bir şey değil yani. Tebrik ederiz onu falan dedik yani. Çok şaşırdık yani. İrfan Can burasını tutması gerekirken taraftar hani herhangi yabancı bir cismin atıldığı yön burası olmasına rağmen burasını tuttu. 3 dakika yerde yattı. Daha sonra Mert Hakan zaten asla oyun oynamaya gelmemiş. Hiçbir şekilde futbol oynamaya gelmemiş. Mert Hakan olaya dahil oldu. Taraftarı da ikinci dakikadan böyle böyle hareketler falan yaptı. Atın atın gibisinden. Yani Fenerbahçe şu an neden bu kadar yaygara koparttılar bilmiyorum ama yani şimdi onları da hatırlatmak gerekir. Yarıda kalan maç, bizim ya yarıda kalan dediğim, bizim rövanşına çıkmadığımız maçlarda yani Quaresma her köşe gönderine yürüdüğünde sağanak 1 lira yağmuru yağardı. Yani o hep böyleydi. Çakmak onlarda da vardı. Hele Caner Erkin vesaire. Caner Erkin taç kullanacakken, Gökhan Gönül taç kullanacakken dolar atıldı vesaire. Hani halbuki Beşiktaş'ta daha az paraya oynamasına, hani yıllık daha az ücrete kabul etmesine rağmen. Yani anlamadım. Ben ilk Fenerbahçe'nin aslında ilk yarı özelinde bunu söyleyeyim. İlk dakikalarda şunu hissettim. Hiçbir şekilde oyun oynamaya gelmemişler. Konsantrasyonu dağıtalım. Beşiktaş'ın anlamadım. Oyundan düşürelim. Oyunu soğutalım. Ama yani bunun 35. saniye başlamış olması, İrfan Can'ın yalandan hareketleri, maç içinde Mert Hakan Yandaş'ın Küçük enişte vari hareketler, böyle kendini mafya sanması. Ama 18, 16, hani 17, 19 yaşındaki çocuklara böyle el kol yapıyor, yanaklarını sıkıyor ama Ryan Donk'un önünde de korkudan böyle özür dilerim, özür dilerime bağlı. Ya bu küçük enişte hareketlerini mafyos tavırları ya biz yemeyiz. Bu olmaz zaten. Serdar Aziz gitti. Yerine herhalde Mert Hakan Yandaş'a verdi. Bilmiyorum. O görevi o üstlendi. Daha sonra ben Fenerbahçe'nin bu konuda başarılı olduğunu da hissettim. Maçı daha başlamadan bambaşka bir yere taşıdılar. Herkesin odak noktası değişti. Taraftarı soğuttular ve maçtan ayırdılar. Futbolcuları maçtan ayırdılar. Yani maç 5. dakika başladı aslında. Ve bir atak geliştirdiler. Larin çizgiden çıkarttı. Korner oldu. Yine oradan bir işte uzaklaştı vesaire, işte yabancı madde geliyor diye. Bir orada yine bir gerginlik oldu. Daha sonra kullanıldı. Savunma uzaklaştırdı Beşiktaş'ın. Orada kimin önünde kaldı hatırlamıyorum şu an. İçeriye doldurdu. Oradan savunmanın bacağını çarptı. Serdar Dursun önünde kaldı. Serdar Dursun çıkarttı. Oradan da Novak golünü attı. Fenerbahçe'yi başarılı buldum dediğim nokta burası zaten. Maçı soğuttular. Oyuncuları maçtan kopardılar. Taraftarı maçtan kopardılar ve bu hengameden bir tane gol çıkarttılar. Tebrik edelim. 6. dakika geldi gol. Daha sonra aynı Novak penaltı yaptırdı. Larin ilk de çizgiden çıkarttı. Daha sonra offside'ı bozdu Fenerbahçe'nin golünde.
Bu arada çok kısa gireyim. Aynen sen söyledin aslında ama Larin çok net bir offside'ı bozuyor. Yani hatta ben Larin'i ilk görmediğimde hiç üzülmedim bile dedim. O offside canım ya, kocaman 5 metre offside dedim.
Evet.
Sonra kamera döndürdü bir çekti ki Larin abim hiç yerinden kalkmamış. Offside'ı bozmuş.
Ya işte bu da çok basit bir örnek mesela şu tezim için, şu tezimi kanıtlamaya. Yani hücumcular sadece hücumla ilgilenemez. Savunmacılar sadece savunmayla ilgilenemez. Hani artık dünyada libero diye bir kavram yok yani. 25 sene önce artık son zamanlarını oynayan bir libero diye bir şey yok. Artık stoperler de hücuma çok fazla katkı veriyor ki en basitinden Vida Beşiktaş'ta çok fazla gol atıyor bu yüzden. Geçen sene 6 tane gol attı Beşiktaş'ın as stoperi. En yakın örnek geçen hafta Serdar Saatçi gol attı. Zaten bek diye bir şey kalmadı. Defansif bek diye bir şey kalmadı artık ki Beşiktaş da zaten beksiz oynuyor. Hani dörtlü savunma dizilişteki yan bekler sadece defansif gibi değil. Yani artık ortada ve hücum yediğinde geride, hücum aldığında ilerideler. Hani artık hiçbir savunmacı diyemez ki ya işte benim kafa topum iyi, benim fiziğim iyi, vurdum mu oturturum, top geçer adam geçmez.
Böyle bir şey kalmadı zaten dünyada. Artık futbol forvetler için de böyle. Yani gerektiği zaman defans yapmasını bileceksin, savunma yapmasını bileceksin. Defans ile birlikte takım halinde savunma yapmasını bileceksin. Larin'in zaten aklının burada olmadığını son yarım sezondur hepimiz biliyoruz. Bir de arkadaş bu rezalet performansa 2,5 milyon euro yıllık maaş istiyor, artı imza parası istiyor. Yönetim çok eleştirildi. Ben de ara sıra eleştirdim Larin'le sözleşme uzatılmadığı için ama kesinlikle uzatılmasın. Nereye de gidiyorsa gitsin, bizden uzak dursun. Yani ikisi birlikte Batshuayi ile bir koca sezonumuzu yediler. Arada iki tane de teknik direktörümüzü yediler. Daha sonra Larin el yaptırdı, penaltıyı aldı Novak'tan. Tabii ki benim de gerçekten hiç değinmek istemediğim, adını bile ağzıma almak istemediğim arkadaş kaçırdı. Yani tamam. Gerçekten yorum yapmak istiyorum. Kaçırdı. Ondan sonra ilk yarıda aslında birazcık bu kadardı. Yani ilk 10 dakika işte oyunun durması, yabancı hattı atılması, işte İrfan Can Kahveci, Mert Hakan Yandaş vesaire taraftarlar. Daha sonra Larin'in çizgiden çıkartması, daha sonra Larin'in offside bozması, Fenerbahçe'nin hemen 6. ilk pozisyonda gol atması, hemen 3-4 dakika sonra penaltı olması falan. Maç böyle başlayınca ben dedim ki herhalde bu maçta hani kırmızılar havada zaten uçuşur. İlk yarı inanılmaz gergindi. Goller de herhalde dedim hani klasik bir Fenerbahçe Beşiktaş derbisi izleyeceğiz. Hani çünkü maç yani hurra bir o tarafa, hurra bir bu tarafaydı biraz. Biraz doğaçlama gitti benim kanaatimce. İlk yarıda başka çok ne bileyim değinebileceğim bir şey yok. Senin var mı?